Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Antakya ilçesi Günyazı Mahallesi Muhtarı Necmeddin Görür ile mahalleye dönüşen köyün sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Hayır, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Günyazı Köy Muhtar, Mahalle Muhtarıyım. Köyümüzde on beş yıldan bugüne kadar yaptığımız hizmetler güzel yaptırdık Allah'a şükür. Köylümüz de bizden memnundur. Bu genel seçimde iki bin on dört yılındaki seçimlerde köyümüzde seçim yaptırmadı sağ olsunlar bizim köylü kardeşlerimiz. Biz köyde güzel işler yaptırdık. Dört tane köprü yaptırdık komşu köylere ulaşım için. Bir de dört bin metre civarında altyapı yaptırdık, kanalizasyon yaptırdık.
Evet.
Köyüme e, ayrıyeten eskiden bir hattım su vardı. Ayrıyeten bir hat getirdik, dokuzarlık bir hat. iki yüz elli tonluk bir su deposunu yaptırdık. İşte köyümüzü güzel yaptırdık Allah'a şükür. Köyümüzde herhangi bir eksikliğimiz kalmamıştır şimdiye bugüne kadar. Yalnız şimdi bizim köyün bir sorunu var. Okul. Okul sıkıntımız vardı. bin dokuz yüz elli yılından bu taraf iki bin metre, iki bin dört yüz metre civarında bir arsamız vardı. Okulumuz çok yerlerde yıkıldı, yapıldı. Güzel okul yapılmadı. Milli Eğitim olarak, Milli Eğitim Müdürlerimiz böyle diyorlardı. Arsa bulun size güzel bir okul yapalım. Biz köylümle beraber, katkılarıyla beraber para topladık. Güzel bir arsa aldık.
Evet.
sekiz bin üç yüz kırk altı metre. İmarın içerisinde bir arsamız var. Milli Eğitimle görüştük. Milletvekillerimizle görüştük. Özel idareler görüştük. Vali Bey'den görüştük. En son arsayı okula çevirdik. Azalarımla beraber karar aldık, Milli Eğitim'e devrettik. Dedik ki bizim okulun ihtiyacı için, çocuklarımız için ilk öğretim, ana sınıfı, çocuklarımız için inşallah güzel bir okul olur. Sağ olsunlar özel idare olarak gündeme geldi. Ee, gündeme geldiği zaman gözünüz aydın, işte okul, köyün arsasını verdik, size okul yapacağız dediler. otuz iki derslik bir okulumuz ihale verildi, yapıldı. iki bin dört Ekim ayında okulumuz bitmiştir. Biz açılmasını beklerken duyduğumuza göre, yani en son Milli Eğitim'in duyduğumuza göre meslek enstitüsü çevrileceğini, o sözler köyümüzü sıkmıştır yani. Köyümüzün zoruna gitmiş, üzüntü yapmış, emek yaptık, para topladık, arsa aldık.
Üzüntüye boğuldu.
Milli Eğitim'i nasıl başka okula verebilir?
Evet.
O sıkıntı köyde doğdu. Sonra biz Milli Eğitim Müdürü'ne gittik. Görüştük. İlçe müdürüne çevirdiler. İlçe müdürü dedi karar alınmış. Bunu böyle yapacağız. E, köylü burası sefer dedim kabul edemez. Yani yasalar, yasalara göre dedik biz her şeyi başımızı vuracağız. En son vali yardımcımızın yanına gittik. Kaymakam Bey'in yanına gönderdi. Kaymakam Bey ilçe müdürünü aradı. Milli Eğitim'i aradı. En son köyüme teşrif etti Sayın Kaymakamımız Aftan Bey. İlçe müdürüyle beraber görüştüler. İnşallah iyi olur. Okulumuzu istiyoruz. Köylü olarak bizim köy beş yüz elli tane öğrenci var. sekiz sınıf var. Bir çocuk dört yaşlarında şimdi. yedi yüz, yedi yüz metre annesi sabahleyin saat altıda, altı buçukta getirecek sırtını. Akşam beş buçukta tekrar evine götürecek. Sıkıntı oluyor. İnşallah okulumuzu, umudumuz okulumuzu verirler inşallah çocuklarımızın okuması için inşallah.
Evet, bana döndü. Ee, sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak buradan ben e, Sayın Milli Eğitim Bakanımız Nabi Avcı'ya sesleniyorum. Bu mahalle halkına burada bir haksızlık yapılmış. Muhtarımızın çabasıyla, köy halkının, işte ağzı arkadaşların çabalarıyla bir arsa alınmış, Milli Eğitim'e bağışlanmış. Çünkü neden? Okul çok yetersiz, sekiz derslikti. Bu mahallenin nüfusu üç bin üç bin beş yüz civarında, beş yüz elli tane öğrencisi var. Bu arada yetersiz kalan okulun, e, okul yetersiz kaldığı için muhtar arkadaşımız işte girişimde bulunmuş ve okul iki bin on dört Ekim ayında bitmiş. E, inşaatı hizmet, e, hizmete, öğrenciler hizmetine verilecek, sunulacak. Ancak okulu başka bir e, meslek lisesine, meslek enstitüsüne dönüştürmek istediğini İl Milli Eğitim'in söylüyor muhtar arkadaşımız.
Meslek enstitüsü evet.
Biz bu konuya buradaki haksızlığın giderilmesini istiyoruz ve Milli Eğitim Bakanımız Nabi Avcı'yı buradan göreve davet ediyoruz. Burada kendisinin belirleyici unsur olmasını istiyoruz. Haksızlığın giderilmesini istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Evet muhtarım, başka bir konumuz var mı?
E, inşallah o gün, e, inşallah o gün demek gitmez Sayın Bakanımızın e, şey ulaşmadığı daha, daha tez olarak Milli Eğitimimiz bunu bizim Vali Beyimiz Şubat iki bin on beş tatilinde bizim çocuklarımız inşallah orada okurlar. Okulun, okulumuza kavuşmuş oluruz inşallah.
İnşallah biz de bunu, yani Milli Eğitim Bakanlığımızın evet mutlaka bu konuyu çözmesini istiyoruz.
Beklerimiz, evet. Evet.
Yani sömestr tatili bittikten sonra öğrencilerin rahat bir şekilde eğitim görmesini istiyoruz.
İnşallah. Evet. Bütün köy halkı olarak bunu bekliyor inşallah.
Evet.
Yeni bir karar Milli Eğitimimiz nasıl verecek işte onu bekliyoruz. Köyden beş yüz altı yüz tane imza toplandı.
Evet.
Bunları takdim dilekçeyle biz e, Sayın Milli Eğitim Müdürümüze takdim ettirdik. İnşallah iyi olur, tahmin ediyoruz inşallah. Bekliyoruz.
İnşallah sayın izleyiciler, e, muhtar arkadaşımız Antakya'da örnek bir muhtarımız dördüncü dönem seçildi. Bu köyde üç dönem köy muhtarlığı yaptı. Tüm şehir yasasıyla köylerin tüzel kişiliği kapatıldı. İlk mahalle muhtarı olarak da tarihe geçti. Örnek ve çalışkan bir muhtarımız. Altyapıyı yaptırmış, köy konağı muhtarlık odası var.
Evet.
Sokakların parke taşı var. Yani köyün herhangi bir sorunu yok. İşte köy diyoruz ancak burası şehir oldu artık, mahalle oldu.
İnşallah, evet.
Mutlaka e, eksik olan hizmetlerin de tamamlanmasını istiyoruz.
Evet. Evet inşallah. İnşallah işte Adliye Sarayı bizim köyün toprağımızdan oluyor.
Evet, Adliye Sarayı köy, köyün sınırlarında.
Tokiler bizden buraya oluyor. İşte kaymakamlık yani Milli Eğitim ile Emniyet Müdürlüğü inşallah yakın zaten köyümüzün, mahallemizin yakın yerlerde. Okula zaten yapılan okula iki yüz metre, üç yüz metre yok yani.
Evet, yani çok merkezi yerde, çok değerli bir yerde, çok güzel bir okul yapılmış.
Kaymak bir yer. Evet.
Bu okulun mutlaka mahalle halkına verilmesini istiyoruz.
Evet.
Ee, muhtar arkadaşımız burada, tapusu da var sayın izleyiciler. Şöyle gösterelim. Milli Eğitim'e bağışlamış tapulu köy tüzel kişiliğine ait arsayı. Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, konunun çözüme kavuşturulmasını istiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Dileriz, Allah'tan istiyoruz ve devletimizden istiyoruz inşallah.
Evet, muhtar arkadaşımıza bu dönemde başarılar diliyoruz. Ağza arkadaşımıza da bir söz hakkı verelim.
İnşallah.
Necmettin Demir El ağzamız.
Şimdi evet.
Biz de bunu da istiyoruz, okulumuzu istiyoruz yani.
Evet, okulumuzun
Bütün köy, bütün köy halkı yani ki bunu bekliyor.
okula verilmesini istiyoruz. Evet sayın izleyiciler, e, kısaca burada bir okul sorunu var.
Verilmesini istiyoruz.
Biz de bu konunun çözüme kavuşturulmasını istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Araştırmacı gazeteci olarak işte araştırmacı gazeteci Süleyman Duran halkın sorularını yerel idareleri genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyurmaya devam ediyoruz.
Evet.
Muhtar arkadaşımıza da tekrar başarılar diliyoruz.
Ben geldiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah güzel olur. Elinize sağlık, elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.